Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Yani diğer kanalımın Emirhan Demirbaş yazın, e, dört bin iki yüz takipçisi olan benim diğer kanalımı bulursunuz. Arkadaşlar şu oyunu ben oynamıyorum bu arada. Kardeşim yüklemiş. Telefonumu sürekli kurcukluyor, neyse. Şimdi bugün sizlerle Car for Sale'in birinci bölümünü çekiyoruz. Ee, şu an oyun kanalı bak Redex'in orijinal oyunu bu arkadaşlar. Redex Game yazıyorsa öyle. Bu oyunda virüs falan yok yani. Şu an e, ilk oyun videom bu kanalda. Okumaya gerek yok. Bu oyunu ilk defa yükledim. Hep çakmalarını oynamıştım ben. Bu daha şey gibi değişik diyorlar da bakalım bir. İnşallah bilgisayarda e, video çeken YouTuber'ların oynadığı gibi güzeldir. Topla. Ses kısamıyor muyuz? Şu an ses kısayım da size şey olmasın. Şu ana ses kısalım. Ana ses az olsun. Ben söyleyeyim mi arkadaşlar? Şimdi e, ben eskiden yani amatörken, deneyimsizken video çekerken falan bu ses açık duruyordu. Full hiç kısmayı falan bilmiyor, biliyordum da. Yani e, ben telefon sesini kısınca orada da kısılıyor zannediyordum. Bakın sizde şu an şöyle geliyor ses. Hala çok mu? Bakın sizde şu an ses full olarak geldi. Oo, çok ses çok cidden çok. Sesi bayağı. Bir diş falan yeter. Tamam. Ofisin ön temizliği. Aa şey orijinal oyundaki gibi. Deneyim puanları seviye atlatıyor diye biliyorum. Mesaj geldi. Arkadaşlar ses kalitem biraz kötü. Hatta bayağı kötü de olabilir. Şu şeyleri de söktük büyük ihtimalle. Bu da var değil mi? Evet. Şu, şunu da atamıyoruz değil mi? Şunu toplayacağız. Birazcık bu iş hafif biraz zor yani. Hiç zor değil gibi. Şimdi ne diyor? Şimdi bir izin ha, ofisine bir isim var. Bilgisayarımıza gideceğiz.
Buradan mıydı? Ha, ofis. Yok yok yok. Bankadan kredi çekme olayı inşallah burada da vardır. Ofis. Tabela. Tabii ki de ismimizi ne yapsak? Emirhan Galeri. Size bir şey söyleyeceğim. Dedem bana seslenirken bekleyin arkadaşlar, bağlantı sorunu çözüp geliyorum. Arkadaşlar bağlantı sorunu çözdüm. Genişliğini biraz şunu. Çok çok büyük oldu ip. Böyle güzel. iki yüz elli T L gitti. İşte tam yok. Şimdi bunlarla ben uğraşamam. Şimdi bizim araba almamız gerek. Kredi çekmeyi deneyeceğim bir kere. Web sayfası. Şuradan Ziraat Banka, evet. Kredi veriyorlar bize. Evet. yirmi dokuz bin beş yüz çok az değil mi? Bayağı az. bir milyon falan alınca belki çekerim oradan krediyi. Çık. Arkadaşlar biraz fazla ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın arkadan. Ana dilenciye bak pezevenk. Buna bir isim verelim. Bastım. Yok, iş almayalım şu an. Bunu bir ne oluyor lan? Araba çarpabilir. Oo, şimdi biz nereye gideceğiz? Araba pazarı açık mı? İnşallah açıktır. Boşuna gitmesin on dolarımız. Hayır, ben açık arttırma var mı? Nasıl açık arttırma yok mu? Şaka mısın sen? Ha, yok, bugün de olmayabilir yani arkadaşlar. Bak şuradan tablet alsam mı? Açık arttırma. Ha, bizim paramız yetmez aga buraya. Zaten bugün açık arttırma yok sanırım. Ben niye çok salaklık yaptım? Direkt mahalleye gidecek varken buraya geliyorum. Para bitti para. Para bitmedi, az kaldı işte. İki araba almayı düşünüyorum. Alabilir miyim? Kaç para? Şu araba güzel. Ananı arabaya çarpmayalım alır. Bak bu pahalı diyebilir ama çok güzel. Ben bunu gözüm var bu arabada. Reklam. Arkadaşlar reklam giriyor bazen. Reklamlar. Geç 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 kardeşim bizim. Şaka mısın sen kardeşim? kırk beş bin lira diyor. Ama çok güzeldi be. Başka araba var mı şu tarafta? Yok, o araba çok pahalı. Bak şu araba belki bir inceleyeceğim ben. Yok, bu araba sağlam iyi. Ama rengi rengini beyaz yaparız belki Polo'yu.
sekiz bin lira. Çok ucuz. Aa, çok ucuz. Eksper yaptıramıyoruz mu? Ha. Şöyle bir inceleyelim. Bak bak güneş yanıkları falan var. Arabaya masraf gidecek ama biz bu arabayı bayağı karlı satarız. Bak şurada doğan mı var lan? Artı mı sürtüyor bunu? Birazcık tokatlanmış gibi hissediyorum da neyse. İnşallah öyle değil. seksen dört bin kilometre. Zaten kilometresi de pahalı kardeş. Evimize gidelim o zaman. Oğlum yolun ortasından. Yok yok yok. Ananı ananı. Dur. Tamam. Kaza bela yapmadık. Bizim dükkan nerede lan? Nerede lan? Bizim dükkan nerede? Şu tarafa doğru basalım bir. Heh, böyle evet. Ama bu. Ha. Kardeşim bana çarpma. Teşekkürler çarpman için. Ananı arabayı çarptık. Oğlum bak bak gerçekçi var ya. Şu arabaya bakayım bir. Yok bu bizim daha demin geldiğimiz yer değil mi? Ben biraz şöyle kelik yapmış olabilirim. Burada ucuz araba yoktur. Dümdüz bassak oraya çıkar değil mi? İnşallah bu arabayı yok etmek istemiyorum. altı yüz metre kaldı. Oha arkadaşlar dağlara tepelere. <gasps> Ananı niye böyle yapıyor? Neyse ben geri oraya geri gideyim. Arkadaşlar bu oyunda ben bir dükkana gidip geliyorum. Arkadaşlar şimdi arabayı yaptırıyoruz. Tam yapılsın geliyorum. Tamam bir dakika.
Kapı kesin. Bu araba yirmi bine koyacağım. Arkadaşlar aa, kayıt açık mıydı bir saattir? Hasar yiyorduk.
Güzel şu. Arkadaşlar araba bebek gibi oldu da boya yerini bulamadım bir tek. Araba güzel oldu gayet. Şimdi bu arabayı internete koyacağız. Ondan sonra kredi çekmeyi düşünüyorum. <laughs> Web sayfası satılık araba. Hmm. Satışa koyacağım. Bak kaç almışız? sekiz yüz üçte. Biz buna bir yirmi K yapıştır. Tamam, yirmi K yapıştırdık. Aa, arabanın fotoğrafına gerek yok ya. Araba full artı full. Aracım. Sat baba. Sattık mı şu an? Ne satacağız? Sattık mı? Sattık herhalde. Nasıl koyacağız satışa? Ha, anladım. Ha. iki binde olmaz. O zaman on beş bin. Tamam o zaman on bin lan. on bin dokuz yüz doksan dokuz. Tamam. Tamam. Birazdan müşteri gelir herhalde. Aha müşteri geldi, iki tane. Üç tane. Bak. Önce bak sen amına koydun arabanı. Neyse. Kaç para veren? Sat baba. Sonra diyelim baba. Ama beş yıldızı koyun. Ha. Konteynere gidip uyuyacağız. Ne bakıyorsun ya? Arkadaşlar şimdi seyahat ediyoruz. Bak ama bak şu araba seslerine tüküreceğim. Karavanıma gelip yatacağım. Oo, şurada çöpler varmış ya. Şu arabayı toplayamaz mıyız? Toplarız ya da izin vermiyorum. Karavan nasılmış? Wow, baya güzel. Normalde konteyner veriyordu bunu çakma oyunlarında. Uyu. iki bin par. İyi. Biraz zararda gibiyiz de. Neyse. Sevledik oyunu herhalde şu an. Evet.
Araba seslerine bir çözüm bulamadım. Hala araba sesleri çok yüksek. Red Cafe'den bir tablet almam yok mu? Araba pazarı açık mı? Salı günü yok. Araba pazarı açık değil. Mahalleye bir gidip bakalım. on dolar. Başlarım ama arabanıza. Bu araba pahalıdır gibi duruyor da ucuz duruyormuş. dört bin iki yüz T L. Biz bu arabaya bakalım bir. Nerede var? Araba tertemiz lan. Hiç boyasından da belli etmiyor olabilir. Ben bu arabayı boyatabilirim de. Sonra sonra da. Şimdi ben bunu aa şey yollayamıyor mu? Tamire yollayamıyor mu? Niye? O zaman buradan çıkarttık bir yola demek. Kamera değiştir, içine bak. İçini merak ettim. Oo, içi böyle. Ama tükürürüm bak sizin vır tı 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 yapan arabalarınıza. Ben bunu şey yollayacağım. Çekiciyle. Tamam sen git. Bakın dokuz bin T L'miz var. Bak sokacağım ama arabalarınızı artık. Bak yeter. Şuradaki araba güzel de bizim paramız yetmez ona. Başka neler varmış? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bu son bu çok pahalıdır be. on bin diyordur en az buna, on bin kat. on sekiz bin. Gel gel kardeşim. Arkadaşlar kusura bakmayın küfür ettim ben. Toyota mı? Dünkü araba mı? Dünkü arabadan herhalde de yine de güzel. yirmi dört bin. Tamam. Oradaki Polo'yla alak gidelim. Mecbur. Ama şey yollayabiliyoruz mu? Tamire ne? Bak salesman gibi giymiş bu da. sekiz bin mi? Ama raporu göstermiyorsun ki kardeşim ya. Biz neden rapor göstermeyebiliyoruz? Ben bunu on bine satacağım. Mecburen. Sonra. Arabayı tamire yollayacağım bunu.
Hadi bakalım tamire yallah. Nasıl? Tamir dolu mu yani? Ben bunu nasıl götüreceğim evime? Evimin yolunu bilmiyorum. Şenol başlayalım. Ben bunu nasıl eve götüreceğim bilmiyorum. Allah kahretmeye. İnşallah götürebilirim. Şöyle sakin sakin. Aha, araba pazarı. Aa, arabayı biz burada satamıyoruz değil mi? Buradan güzel bir araba alma ihtimalim yok mu? Biz pazarın buradan dümdüz basarsak bizim dükkan çıkarız diye düşünüyorum. Bas bas bas. Çıkacağız o dükkana. Bizim dükkan çıkmadı niyeyse. Aha, az kaldı. Geldik, evet evet. Çok doğru düşünmüşüm. Yaklaştık, evet, hissediyorum. Bak evet geldik. Arabanın altını sıktık de neyse. Bu arabada hiçbir şey yok diye biliyorum. Şöyle kenara çekip bakalım. Ama bak çok ses geldiği için biraz daha şöyle çekelim. İyi. Arkadaşlar otuz dakika yapacağım bu bölümü. Çünkü siz şey yapmazsınız diye. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Tövbe estağfurullah. Bana pahalıya satmış. Ben onun ebesini belleyeceğim bir daha yakalarsam. Hangisiydi lan hatırlamıyorum. İn be. Bu arabaya modifiye mi burası? Biraz kastı gibi. Buna kitleri full bas. Ananı kitlere basamıyoruz. Diğer arabayı da yaptıramıyoruz. Hasarları var mı abi? Arka sol çamurluk yamuk. Tamam be. Bu arabayı full orijinal diye satacağım. Boyası var sadece. Bitti. Mi yo, bitmemiş. Arkadaşlar bak bizim yeteneklerden birisini kullanacağım ben. Bunu bizim dükkanı çekip çok pahalıya satacağım ben seni. Bismillah.
Bizim golfü yaptıramadım ya, içime dert oldu. Ama onun her yeri hasarlı, bizi kandırmıştı ya. Yol verin abi. Helalsiniz. Abo, bu dükkanın hali ne böyle? Arkadaşlar ilk bölümde iki arabayla kalmayalım. Ben kasmaya da bilirim tek başıma. Şimdi şunu ilana koyacağız bilgisayarımıza. Çok pahalıya koyacağım onu. Bekle, bankadan kaç para çekebiliyoruz? beş bin mi? Benim fotoğraf falan var. Niye öyle diyor? Daha demin daha fazlaydı. Arabayı satarız, öyle yaparız. Kaç almışız? yüz yirmi üç bin kümünün. on bine koyacağım ben. Ya da on beş bin. Çok az olur on bin. Biz de ekmeğimizi bulak değil mi? Evet. Şunu top tüm seç ve kopyala. Böyle yapacağım artık. on beş bine koyduk değil mi? Evet. Diğerini de ofise getireyim hemen. Kaç dakika oluyor arkadaşlar? Şu arabayı sattıktan sonra bitirebilirim de. Dükkan çok kirli de ben şimdi onunla mı uğraşacağım? Şu golfü de getirek. Dükkana müşteri teleport olma ihtimali yüzde doksan. Bismillah. Hassas. Hassas. Çarpıyorduk az kalsın. Hayır hayır. Birazcık sıkıntılı kontrolü. Tamam. Hayır hayır. Vurdum mu? Vurduk herhalde biraz da bunu da koyak ilana. Arkadaşlar ilana koyduktan sonra bitecek herhalde. Bitiririm büyük bir ihtimalle. Şimdi bunu bir on altı bin. yedi yüz elli T L masraf yapmış salak gibi. Kandırdım. Orijinal, çok orijinal hem de. En orijinal aracımız işte. Arkadaşlar. Evet.
Bu da son çöpümüz. Müşteri gelmiyor. Niye? Tüm herkes pazarda şu an çünkü. Pazarda geziyorlar. Arkadaşlar müşteri bekleye koyak. Ananız. Arkadaşlar bu arabalar satıldıktan sonra büyük bir ihtimalle videomuz bitecek diye düşünüyorum. Bu ofis ya kapalı gözüküyorsa. Açık değil mi? İlanı boşa koymuyoruz çünkü. Vallahi gelmiyor kimse. Saat sekizi geçtikten sonra kimse gelmez diye düşünüyorum. Kulaklarımız Kulağım gitti arkadaşlar. Sizden çok özür diliyorum bu e, ses yüzünden. Arabanın içine girmiş adam. Kaç para veriyorsun kardeşim? Siktir. Senin gibi müşterinin kalıbını. Tam buna birisi on, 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 on iki bin verseler bile vereceğim. Hatta ben şuradan bir yetenek açmak istiyorum da nasıl açacağım yetenek? Tabletimiz yok. Tablet almaya gidelim mi? Gidelim. Arkadaşlar e, ben bunu bir tane YouTuber'dan öğrendim. Adını söylemeyeyim de. E, tablet şey burada satılıyor. Yiğit Keyif'te. Ananı bizim paramız yok. Doğru. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olacak diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle videomuz bu kadar olacak. Yani şu an satış da olmuyor. Biraz bekleteceğim size. Müşteri gelince başlatacağım, bekleyin. Arkadaşlar bir tane daha müşteri abimiz geldi. Kaç para verecek ki? on bin versin ya da on iki bin versin. Arkadaşlar biz bunu kaça almıştık? Aslında iyi fiyat da. Ben pazarlık yeteneğini açacağım. Yürü git abiciğim. Aa golfüm. Benim golfüm. Oy, az kalsın kaydırıcı. Buna on beş ver, ben sana vereceğim. on üç bin. İyi mi fiyat? İyi fiyat. Sonra arkadaşlar şimdi bir tane yetenek açacağım. Yetenek açmak için. Pazarlık yeteneği aç. Bu ne?
Şu ne için? Ananı. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Şu an müşteri gelmeyecek. Ben ofisi kapatıyorum. Ee, şimdi yatıp uyumaya gidiyorum arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi yatıp uyumaya gidiyorum. Arkadaşlar, bu oyun kanalımda ilk videomda. Videomu beğenirseniz sevinirim. Biraz uyunu uzun oldu. Hatta biraz sıkıcı olmuş olabilir ilk videom. Ama ne olur sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ee, yorumlara yenisi gelirsin falan yazarsanız ya da çok izlenirse yenisini atabilirim. Beğeni de çok gelirse beğenileriniz çok gelinmesi demektir. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.